Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bugün önemli bir konuyu gündem edineceğiz inşallah. Bu konu belki de diğer bütün konuları kendi bünyesinde toplayan ve öncesinde konuşulması, halledilmesi gereken bir konu. Ve büyük bir hastalık, büyük bir virüs diyebiliriz buna. Ciddi anlamda büyük bir problemdir. Bu problemi aşmak ancak ihlasla, samimiyetle mümkündür. Konu başlığımızı din istismarı, yani din sömürücülüğü ya da dini kullanmak ya da dinle menfaat elde etmek ya da Allah'ı kullanmak, biraz daha Türkçeleştirecek ve işin ne kadar büyük bir tehlike içerdiğini hissettirmek için Allah'ı kullanmak desek yerinde olur. Önce hadisleri paylaşalım. Ondan sonra inşallah hadislerle alakalı Allah'ın peygamberi üzerinden aleyhisselam ya da bizzatihi kendisinin kimi ayetlerden, ayetlerle bize uyarısını konuşalım. Yine Kitab-ı Zühd isimli Ahmet bin Hanbel'den derlenmiş bir kitaptan kimden geliyor? Vehb bin Münebbih'ten. Şöyle bir rivayet aktarılıyor. Diyor ki Cenab-ı Hak İsrailoğullarının ilim adamlarına, yani din adamlarına, bilginlerine, ilim sahibi olanlarına şöyle dedi Rabbimiz. Benim dinimden başkası için fıkıh öğreniyorsunuz. Din öğreniyorsunuz yani. Haramı, helali, iyiyi, kötüyü, doğruyu, yanlışı öğreniyorsunuz. Ama benim dinimden başkaları için, başka şeyler için öğreniyorsunuz. Amel etmek için ilim elde etmiyorsunuz. Ahiret işleriyle dünyayı elde etmeye çalışıyorsunuz. Koyun postunu giyiyor, kurt gönlü taşıyorsunuz. İfadeler çok enteresan. Şarabınızdaki çöpleri temizlemiyor, dağ gibi haramları yutuyorsunuz. İnsanların sırtına dini dağlar gibi yükleyip ağırlaştırıyorsunuz. Sonra da yardım için parmağınızı kımıldatmıyorsunuz. <clears throat> Elbisenin beyazını giyiyor, uzun uzun namaz kılıyorsunuz. Öte yandan bütün bunları kalkan edinip dul ve yetimlerin malını yiyorsunuz. Şanıma yemin olsun, size öyle bir fitne vereceğim ki akıllarınızın aklı, akıllılarınızın aklı, fikir ve hekimlerinizin hikmeti şaşacaktır. Rivayet böyle. Çok vurucu, çok etkileyici, gerçekten sarsıcı bir hadis. Bunun üzerinden din istismarını konuşacağız inşallah. Bu toplumda özel olarak, yani bizim toplumumuzda iki şey çok ucuz. Benim kıymetli kardeşlerim. İki şey. Biri insan, biri din. İnsan çok ucuz. Kırarız, dökeriz, yok sayarız, adam yerine koymayız, harcarız, yeri gelir çok rahat satarız. Onca yılı bir çırpıda çöpe atar, vefasızlık gösteririz ve din konusundan da çok rahat konuşuruz. Din üzerinden çok rahat tabiri caizse at oynatırız. Din bizim için alalade bir şey haline gelmiştir. Alalade. Yani arka planında taşıdığı değerleri belki de hiçe sayarız. O yüzden çok rahat ileri geri konuşuruz. İlimsizce, bilgisizce, fikirsizce konuşuruz. O yüzden dini kullanırız. Sıkıştığımız yerde ya da keyifleneceğimiz yerde. Din hep böyle olmuştur maalesef. Oysa din Allah'ın dinidir. Şakası da ciddidir, ciddisi de ciddidir der Peygamber Aleyhisselam. Din, o yüzden evet dogmatik diye adlandırıyorsanız öyledir. Tartışmaya kapalıdır Allah'ın hükümleri. Emri emirdir, yasağı da yasadır. Kabul edersiniz ya da reddedersiniz. Üçüncü bir şık yoktur. Ya iman eder, onaylar, tasdik eder, itimat edersiniz Allah'a ya da reddeder, inkar eder, asi olur, sırtınızı dönersiniz. Ona bir değer vermezsiniz. Bu yüzden din istismarı çok önemlidir. Şu an konu ben konuşurken, siz dinlerken bile din istismarına açık bir pozisyon vardır. Ben konuştuklarımda, siz dinlediklerinizde, ben anlatmaya geldiğim için, siz dinlemeye geldiğiniz için bunu çok rahat istismar edebilir, dünyalık bir menfaat elde edebilirsiniz. Allah muhafaza.
Şeytan engelleyemediği hayrı bozmaya, ifsad etmeye çalışırmış. O yüzden durduğumuz yere çok dikkat edeceğiz. O yüzden peygamberlerin aleyhisselam ortak nakaratıdır. Ortak sloganıdır. Şura suresinde Rabbimiz Hud aleyhisselamın dilinden, Şu, e, Salih aleyhisselamın dilinden, Lut aleyhisselamın ve Şuayb aleyhisselamın dilinden ve bütün peygamberlerin dilinden. Hatta Yasin suresindeki o kahramanın dilinden adam gibi adam, şehrin öteki ucunda peygamberleri savunmak için gelen adamın da ortak sloganıdır. Nedir o? Bakın, وَمَا أَسْأَلْكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اَجْرٍ. Ey kardeşlerim, ey toplumum, ey beni dinleyenler, ey kendilerine din aktardığım muhataplarım, annem, babam, çoluğum, çocuğum, kolum, komşum, akrabalarım, toplumum. Ben bu yaptığımdan dolayı sizden hiçbir ücret beklemiyorum. Hiçbir ücret beklemiyorum. Ne makam, ne mal, ne mülk, ne sayılmak, ne sevilmek, ne bilinmek, ne şöhret olmak. Bir teşekkür bile beklemiyorum. Ardından iyi konuşmanız için, beni alkışlamanız için anlatmıyorum ha. Sizin malınızda, mülkünüzde, canınızda, iffetinizde, namusunuzda, makamınızda, mevkiinizde, cebime bir şey koymanızda ya da bana bir şeyleri sağlamanızda bir gözüm yok, böyle bir niyetim yok. وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ ecr. Bir ücret beklemiyorum. Hoca geldi, erpençe divan duralım. Aman ha bu adam din anlatıyor bize. Ya ne iyi adam, ne güzel adam. Böyle bir şey yok. Sıramızı verelim, işini görelim, kolaylaştıralım. Ya hocam işte sen yani alim adamsın falan filan gibi cebine para sıkıştıralım. Bunlar istismarcılıktır işte. Cemaatlerde maalesef din istismar edilir. Derneklerde istismar edilir. Siyasilerde istismar edilir. İş alanlarında, çalışma alanlarında istismar edilir. Gelenin durumuna göre dindar bir adamsa daha bir din literatürü kullanmak, dini ifadeler kullanmak, hal hareketlere dikkat etmek, hatta bundan dolayı sakal bırakmak ya da sarık takmak ya da cübbe giymek. Bunların hepsi din istismarcılığına girer arkadaşlar. Bakın mesela hac ve umrede din istismarcılığı yapılır. Özellikle şirketler tarafından.
Akla hayale gelmedik belki de bir takım kıssalar, hikayeler, bilgiler uydurulur. Aman ha hacılar, aman ha gelenler gittikleri zaman ben filan şirketle gittim. Lan ne hocaydı ya, öyle bir ağlattı ki, öyle bir coşturdu ki bizi. Adeta bize yaşattı bunu. Dedi, desinler diye ağlatanlar, ah buyurun salya sümük akıttıranlar ya da işte hocaya kendini alkışlattıranlar vesaire vesaire. Ya Allah'tan korkun. Neyi kullandığının farkında mısın sen? Arafat'ı kullanıyorsun. Kabe'yi kullanıyorsun. Muhammed Aleyhisselam'ın Mescid-i Nebisi'ni kullanıyorsun. Mübarek beldeleri, yerleri kullanıyorsun. Ya cemaatlerde biraz daha çoğaltalım, biraz daha büyüyelim, biraz daha palazlanalım diye kimi cemaatlerin Allah'ın dinini kullanarak daha çok kendine müntesip, daha çok taraftar edinmek için dini kullanmaları, namazı kullanmaları, biraz daha güzel kılmaya çalışmaları. Bakın biraz daha konuşayım. Aleyhisselam'ın bize büyük bir tehdit olarak hatırlattığı bir hadis var, hatırlarız. Hatırlayın. Cehennemin tutuşturucuları şu üç kimsedir der. Üç kişi öncelikle cehenneme atılacaktır. Onlarla tutuşturacakmış cehennem. Kimdir onlar? Bu üçünün ortak noktası din istismarcıları, sömürücüleridir arkadaşlar. Birisi ilim sahibi olan ya da Kur'an'ı iyi bilen hafızlar ya da Kur'an'ı bilen, anlayan, anlatanlar, din adamları yani. Burada konuşanlar Allah muhafaza. Vaazda, kürsüde ya da minberde ya da farklı ortamlarda mangalda kül bırakmayanlar ya da bu işin edebiyatını yapan kimseler. Sorulduğunda bu ilimle Allah'ım ben senin için ilim anlattım, öğrendim, okudum, duyurdum, hatırlattım, yalan söylüyorsun diyecekmiş Allah. Bu çok ağır bir ifade gerçekten. Kalbi bilen Allah çünkü. Şehit getirilecek, senin için bedenimi ortaya koydum ya Rabbi. Yalan söylüyorsun. Malını infak etmiştir adam. Belki binleri, belki trilyonları harcamıştır. Gerçekten de harcamıştır ama. Ama işin içinde Allah değil ya da biraz da biraz Allah, biraz da başka şeyler. İşin içinde istismar vardır. Sömürücülük vardır. Kullanma vardır dini, Allah'ı. Yalan söylüyorsun. Üçün de sürükleyerek melekler cehenneme götürüverirmiş.
Peygamberler ne dedi? Rahat olun dedi ya. Biz size din anlattığımız için, biz sizi hakka davet ettiğimiz için, cennete talip olun dediğimiz için sizden bir ücret beklemiyoruz. Ya bu muhatabı ne kadar rahatlatır. Derneğimize üyelik beklemiyoruz. Cemaatimize katkı sağlamanı beklemiyoruz. Dergimize, yurdumuza abone olmanı beklemiyoruz. Bunlar hep olunan ve kullanılan koca koca cemaatlerin maalesef bu toplumda mal, mülk, makam, mevki devşirdiği şeyler. Peki biraz üniversitelere gidelim. Özellikle ilahiyat fakültelerine. Allah'ın kitabıyla, Allah'ın kitabını kullanarak yüksek lisans, doktora, profluk, daha da büyük, işte dekanlık, rektörlük vesaire falan filan diye. Allah'ın kitabı üzerinde oynamalar, bir konuyu araştırmalar. Ne adına? Biraz daha Allah'ın kitabını daha iyi anlayayım, insanlara daha iyi anlatayım, din götüreyim oradaki gençlere, aman ha zehirlenmesinler diye, eyvallah. Bu müthiş bir çalışma, müthiş bir gayret, mücadele, emek değilse makam elde etmek için, bir rütbeyi kazanabilmek için isminin önüne sayınları, profları, D R'leri ya da vesaire uzmanları falan filan ekletmek için bunlar din istismarı olmuyor mu Allah muhafaza? Peki türbelere gidelim. Türbelerde aman ha filan zat yatıyor buraya, burada. Çok mübarek, çok hoş, çok iyi, şöyle uçtu, şöyle kaçtı, böyle oldu, bu türbede şunlar yaşadı falan filan. Adam kurbanını kesmiyor başka yerde, orada kabul olur diye. Oraya atılan paralar, yapılan yatırımlar veya desteklemeler, ya bunu Hint sufileri ya da Hindistan'daki Hindular da yapıyor aynı şeyi. Tanrılar var, tanrılar önünde. P K diye bir film var, duymuşsunuz. İzlemenizi tavsiye ederim. Din istismarcılığının nasıl yapıldığını çok güzel orada gösteriyor. Peki ya burada yine koca koca cemaatler, tarikatlar, ya cemaatlere, tarikatlara laf atmak için söylemiyorum. Allah'a sığınırım. Hepsi kardeşimizdir. Ama bir şeye dikkat etmemiz gerekir bizim. Önde siz, arkada cemaatiniz. Nasıl bir pozisyon, nasıl bir duygu uyandırır insanda? Gittiğiniz zaman el pençe önünüzde diyon duranlar, aman hocam hoş geldin hocam diyenler, bunu bekleyenler, Aleyhisselam'la karşılaştırdığımızda içeri biri girse, Muhammed Aleyhisselam burada olsa şimdi, peygamber kim, içinizden kim dedirtecek kadar tevazu sahibi ve din istismarcılığından kaçınan bir kimseydi bizim peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam. Özel bir koltuk yok, özel bir döşek yok, özel bir post yok, özel bir yer, mekan da yok. Gayet sıradan. Protokol yok çünkü İslam'da. Din istismarcılığına giden ne kadar kanal varsa hepsini kapatmıştır Muhammed Aleyhisselam.
İn ecriye illa alallah demiş hepsi. Bizim ücretimiz Allah'ta. Basit olana, düşük olana, geçici olana, fani olana el vermemişler. Gönül indirmemişler. Peygamberler aleyhisselam ve onun takipçileri. Münafıklar çok istismar etmiş Medine'de. Medine'de münafıklar istismar etmiş. Hatta bir mescit yapmışlar. Mescidi Allah mescidi dırar diye ifade etmiş. Mescit görünümü altında Müslümanların kuyusunu kazmaya, onlara fenalıklar yapmaya, şer odağı yapmaya çalışmışlar da Allah Resulü yıktırıvermiştir onu. Mekke'de ya müşrikler, Kabe'lerinde büyük bir kutsal, Kabe'nin hizmetkarları, hele bir de fil vakasıyla Allah korudu ya kendileri, kendilerini, Fil ve Kureyş suresini anlattı ya, verilen nimetlerle. Muhammed Aleyhisselam onların tekerine çomak soktuğu için oradan gelen gelir, o Kabe ile, o haçla, o Mekke ile bir gelir elde ediyor, bir statü elde ediyorlardı. Dini bir kisveleri vardı yani. O yüzden peygamberlerin in ecriye illa alallah ifadesi manidardır. Misafirine ikram eden adını bilmediğimiz o sahabe efendimiz, biz bunu sadece liveçhillah Allah için yaptık, sizden bir teşekkür bile beklemiyoruz diyenler. Bunlar din istismarlığından kaçınan kimseler idi. İslam'ı yaşamayanların da biz istismarcı olduğunu görüyoruz. Biraz İslam'dan bahsettiğiniz zaman adamın bu taraklarda bezi olmadığı için ya benim de dedem hacca gitti, benim de ninem örtülü, ben de cumalara giderim, ben de şöyle falan filan. Ya hocam işte biz de Müslümanız falan demeye başlıyorlar biraz kurcaladığınız zaman. İyi de kardeş, insan sahada görür değil mi? İman, İslam ispat et ister değil mi? İddia ettiğin şeyi bir göster bakalım. Hayatta namaz yok. Yaptığı iyilikleri Allah namına yapmıyor. Dürüstlüğü Allah'tan dolayı değil, iyi bir insan, hümanist falan filan neyse. İstismar ediyor. Bir hadis daha paylaşayım, bitireyim. Çok ciddi ifadeler var bununla alakalı. Birkaç tanesini de mealen söylemiş olayım isterseniz ve böylece tamamlamış olalım. Biz az konuşalım, hadisler çok konuşsun. Çok yorum yapmaya gerek yok. Bakın diyor ki mesela Tirmizi'de geçen bir ifade. Ahir zamanda dünya menfaati için dini alet eden kimseler olacaktır. Onların konuşmaları çok yumuşaktır. Dinlediğiniz zaman çok hoşunuza gider. Öyle bir din konuşur ki adam dilinden bal akar. Dilinden bal akar da gönlünde zehir taşır adam. Ve kuzu postuna bürünmüş kurtlar gibidir diyor onlar. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kuzu postuna bürünmüş kurttur. Onlar cennetin kokusunu bile alamayacaklar diyor.
Öyleler nasıl anlar?
Ya Allah muhafaza. Yaşantısına. Aleyhisselam'ın bize yine öğretisi. Yani hakikaten Allah kendisinden razıdır. Kendisine makam Mahmud'u versin. Rabbim bizi de kendisine gerçekten ümmet kılsın. Sallallahu aleyhi ve sellem bize bu benzerlerini nasıl tanıyacağımızı şöyle öğretir. Sakın ha der, insanları değerlendirirken, onlara bakarken onların sakalına, sarığına, cübbesine, örtüsüne, haccına ya da namazına, niyazına bakmayın. Onların muamelelerine bakın, günlük hayatına bakın. Günlük hayatında adam Allah'ı hatırlatıyor. Amelleri ahireti bize gösteriyor. Konuşmaları bize ilim yüklüyor. Ve yürüdüğü zaman peygamberi görüyorsam ben, gülmesinde, oturup kalkmasında, yemesinde, içmesinde, harcamasında, komşuluğunda, babalığında, dostluğunda, arkadaşlığında, vefasında, dürüstlüğünde peygamberi görüyorsam, İslam'ı okuyabiliyorsam, işte o adam dini istismar etmeyen adam. Kalbi Allah'a ait, kalbini bilemeyiz. Ama ele verir. Ama ele verir bu tip insanlar. Yani o kuzu postu üstünden düşer. Kur'an'la, hadisle, peygamberle, ashabıyla baktığın zaman, yani ayna tuttuğunda ya da projektör tuttuğunda ona net belli olur. Üzerindeki post düşer, kurt, kurt olduğu açığa çıkar yani. Yani kulakları adamın çok büyüktür, dişleri çok iridir, gözleri çok iridir. Biliyor muyuz o hikayeyi, biliyoruz değil mi? Kırmızı başlıklı kız diyor ya, kurt kuzu postuna bürünmüş de. O yüzden Allah'a sığınırız öyle olmaktan, öyle olanlara Allah hidayet etsin. Çok dikkat edilmesi gereken husus. Bakın yine başka bir ifade. En kötü insan dini dünyaya alet eden kimsedir. Diniyle dünyayı alan kimseler, menfaat devşiren kimselerdir. Yazıklar olsun ilmi ticarete alet eden ilim sahibi kötü kimselere ki devlet adamlarına yaklaşır ve kazanç temin ederler. Allah onların ticaretini kesada uğratsın diyor Peygamber Aleyhisselam. Yine din bilginleri dünya menfaati için öğrenenlere, ilmini paraya değişenlere kıyamette ateşten gömlek giydirilir. Deylemi'de geçen bir hadis bu. Ve son olarak insanların en şerlisi kimdir bilir misiniz diyor Peygamber Aleyhisselam. Kimseye ikram etmeyen, yalnız kendisi yiyen, kendisine biriktiren, kendisine kazanan kimselerdir. İnsanların en şerlisi.
Ve hizmetçisini döven, elinin altındakilere zulmeden kimsedir. Bundan daha kötüsünü haber vereyim mi? Var. Kim onlar? İnsanlara kızan, onlara buğz edip ki onlardan nefret eden ve insanların kendisine buğz ettiği kimsedir. Peki bundan da kötüsünü haber vereyim mi diyor Muhammed Aleyhisselam. Şerrinden korkulan ve kendisinden hayır beklenmeyen kimseler. Bunlar daha kötü. Peki bundan da kötüsü olur mu? Bundan da kötüsü varmış. Bundan da kötüsü dünya karşılığında ahiretini satan kimsedir. Dünyayı elde etmek için ahiretinden vazgeçen kimseler. Bundan da kötüsü var mı? Bundan da kötüsü var diyor Aleyhisselam. Onlar da din ile dünyayı yiyen, yani dinini dünya menfaatine alet eden kimselerdir. Allah kullanan kimseler yani. Sakın ha diyor Rabbimiz, sizi o aldatıcı Allah ile aldatmasın. Furkan suresinde geçiyordu yanılmıyorsam. Allah'la aldatır mı bir insan? Aldatır. Onlardan Allah'a sığınırız. Hasılı benim kardeşlerim, bu konu hem zaten daha detaylı, daha fazla e, ama ben birkaç hadisle, birkaç cümleyle ifade etmeye çalıştım. Ben kendime konuştum. Siz de kendinize inşallah dinlediniz. E, İstedim ki paylaşayım. Rabbimiz bizi din istismarcılığından, sömürücülüğünden muhafaza etsin. Dinle dünyayı elde etmekten Allah'a sığınırız. Pahalı olan bir şeyi ucuz olan bir şeye ter- tercih edelim. Ucuz olanı almayalım. Nasıl olsa bitecek, nasıl olsa geçecek. Allah hepimizi muhafaza etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.